Sıfır enerji bina nedir? Günümüzde binaların büyük bir bölümü çok fazla miktarda enerji tüketiyor. Isıtmak, aydınlatmak, soğutmak, ev aletlerini çalıştırmak ya da hayatla bağlantıda kalmak için yenilenebilir enerji sistemlerini kullanmak da ne yazık ki bu yüksek enerji talebini karşılamaya tek başına yetmiyor. Tam bu noktada enerji denklemini tersine çeviren yeni nesil yapılar devreye giriyor. Onlara sıfır enerji binalar diyoruz. Bu binalar çok yüksek enerji verimliliğine sahip. Standart bir binaya göre %70 ila 90 arasında daha az enerji tüketiyorlar. Minimuma indirdikleri bu enerji ihtiyaçlarının tamamını da binanın üzerine ya da yanına kurulu yenilenebilir enerji sistemlerinden temin ediyorlar. Meteorolojik şartlar, yenilenebilir kaynaklardan enerji elde etmeye yeteri kadar izin vermediği zamanlarda bu yapılar, ihtiyaçlarını karşılamak için şebekeden borç enerji alıyor. Şartlar düzeldiğinde ise enerji ihtiyaçlarını kurulu yenilenebilir enerji sistemlerinden karşılıyor ve varsa ürettikleri fazla enerjiyi şebekeye geri veriyorlar. İşte biz, kendi ihtiyacı olan enerjiyi üreten ve yıl içerisinde en az şebekeden aldığı enerji kadar enerjiyi kendisi üretip şebekeye geri veren binalara sıfır enerji binalar diyoruz. Sıfır enerji bina prensipleri toplu yerleşkeler için de uygulanabiliyor. Bu durumda verimlilik katlanarak artıyor ve ortaya çıkan fayda toplu yerleşke içinde paylaşılıyor. Kullanırken ekonomik olmalarının yanı sıra sıfır enerji binalar aynı zamanda daha konforlu, daha güvenilir ve ilk yatırım performans analizi açısından da daha ekonomik ve tabii ki çevre dostu. Her ne kadar sıfır enerji binalar kulağa gelecek yüzyılın yapılarıymış gibi gelse de sürekli olarak geliştirilen yeni teknolojiler ve inşaat teknikleriyle her geçen gün erişilmeleri daha kolay bir hale gelmekte. Bugün hali hazırda birçok farklı ülke ve iklimde on binlerce sıfır enerji bina inşa ediliyor. Çok yüksek enerji verimliliğine sahip ve en az kullandıkları kadar enerjiyi kendileri üreten sıfır enerji binalar, geleceğin temiz, enerji güvenli ve sürdürülebilir dünyası için çok önemli bir rol üstleniyor.